Uşak'tan ayrılırken gördüm muhacirlerle tutulmuş yollar. Ağlaşır öksüzler, bağrışır dullar. Böyle bir ayrılık görmesin kullar. Ben bu ayrılışa dayanamadım. Kadersiz yurdumun ağlayışını, ah ile yürekler dağlayışını, hazin ırmakların çağlayışını gördüm de ağladım, dayanamadım. Kesmeyin yolumu ey ulu dağlar, kimsesiz vatanda öksüzler ağlar. Talihim gurbette ayağım bağlar. Sevgili yurduma yollanamadım.
Aydın Kızları. Mayıs'ın bir gece yarısındaydı. Efsunlar İzmir'i bastı dediler. Her yere bir ölüm kokusu yaydı. Ağızdan ağza gezen bu haber. Bulutlar içinden o siyah eller yağdırdı başlara bir kan yağmuru. Mevtalar sürüyen kırmızı seller doldurdu binlerce derin çukuru. Ateşler içinde kalan memleket benzedi bir korkunç sesli boğaya, evlerin içini kapladı dehşet, başladı kadınlar bir vaveylaya.